F bileşke G bileşke H A'yı hesaplayalım. H A, burada A yazdım. Şurası A artı 1 bölü 6 oldu. Bunu yani A artı 1 bölü A'yı G de yerine yazdım. Şuraya yazdım. Şurası A artı 1 bölü 6'nın yanına 1 bölü 3 geliyor. Bunu da F'de yazıyorum. F'de yazdığımda da şöyle oluyor. Buraya yazıyorum. Yanına da 1 bölü 2 geliyor. Bu ifadenin toplamı A artı 1'dir ve tam sayıdır. İkincisi G, G, A, G bileşke, G bileşke, G, A, G, A, A artı 1 bölü 3. Bunu alıyorum. Tekrar G de yerine yazıyorum. Yani bunun yerine yazıyorum. Bir de yanına 1 bölü 3 geliyor. Aynı şekilde. Şu kısım 3 bölü 3'ten 1 olduğu için A artı 1, A tam sayı, 1 de tam sayı, görüntü kümesi tam sayı. Tekrar üçüncüsüne bakalım. F bileşke G'nin tersi bileşke H'nin tersi A. G'nin tersine ve H'nin tersine ihtiyacımız var. Bunun tersi G'nin tersi diye yazalım. X eksi 1 bölü 3. H'nin tersi de x eksi 1 bölü 6. Burada A yazalım. H'nin yerine yazıyorum H'nin tersine. Burası A eksi 1 bölü 6 olur. Bu bulduğumu G'nin tersini de şuraya yazıyorum. Bunu da F'ye getirip yazıyorum. 1 bölü 2. Şu kısım 0 oluyor toplanınca. Yani sonuç A oluyor. A da bir tam sayı. B şıkkında F bileşke G bileşke H'nin tersi A'ya bakalım. H'nin tersinde yazdığımızda şurada A eksi 1 bölü 6 oluyor. Bunu getirip G'de yerine yazalım. Şurada yazınca A eksi 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 oluyor. Bunu da getirip F'de yerine yazınca A eksi 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 2. Bunu da paydasını eşitlersek 1 bölü 6 artı 1 bölü 2 olur. 2 bölü 3 olur şu kısım. Yani A artı 2 bölü 3 A tam sayı. 2 bölü 3 tam olmadığı için tam değildir. Doğru cevap D seçeneği. Burada Goff'un grafiği var. Goff'un grafiğini kullanarak buradaki eşitliklere ulaşacağız. Goff x artı 2. X'e 8 verirsem Goff 10 olur. Sonuçta x'e 8 verdiğimde ekseni kestiği için 0'dır. Goff 18'e eşitmiş. Yani bu G F10 demek.
G F10'da da F10'u getirip Gx fonksiyonunda yerine yazarsak F10 artı 2 diye yazarız. F10 buradan eksi 2 olur. F'in tersi eksi 2 de 10 demektir. Yani şu kısım 10. Şimdi de 0'ı kullanalım. Zaten grafikte sadece bunlar var. Gof. 0 yazdım, 2 oldu. Bu da eşittir 6'ya. Yani GF2. Bu da şurada yerine yazıyorum. F2 artı 2 eşittir 6'ya. F2 eşittir 4'e. F'in tersini 10 bulmuştuk. F2'yi de 4 bulduk. 14 doğru cevap D seçeneği. F3 bölü 2'nin nereye gittiğine bakalım. F3 bölü 2 1,5 yani. Şurada bir yere gelir. Tam ortasına geçer. Bunlar doğrusal olduğu için 2,5'a geliyor. Yani 5 bölü 2. F5 bölü 2 tam olarak şuraya gelir. Bu da 2'ye eşit. Altına yazalım çünkü bir periyodik durum var burada. F2 1'e gider. F1 4'e gider. F4 2'ye gider. F2 1'e gider. F1 4'e gider. F4 2'ye gider şeklinde şu ilk ikisinden sonra üçer üçer periyodik bir tekrar var. İlk ikisini çıkaralım. 253 tane kalsın. Şu ilk ikiyi çıkardık. Bu 253 tane üçer üçer, dörder dörder değil pardon, üçer üçer periyodik tekrar ediyor. 253 3'e bölersek rakamları toplamı 10, 8, 10'dur. Bunun da 3'e bölümünden kalan 1. Yani 253'ün 3'e bölümünden kalan 1. 1 olduğuna göre şuraya denk gelir. İlk sıradakine denk gelir. Yani 1 olur. Şu ifadenin sonucu 1. 5 bölü 2 için bakıyoruz şimdi. 5 bölü 2 için de durum aslında aynı. Sadece bir ufak değişiklik olacak. F5 şuradan başlatalım. F5 bölü 2, 2, sonra F2 1 diye devam ediyoruz. Bu sefer başta bir tane fazlalığımız var. Periyodik olarak devam eden kısmın dışında kalan bir tane sayı var. O bir taneyi çıkardım, 154 tane kaldı. 154'ü yine üçer üçer tekrar ettiği için 3'e böldüğümde 1 kalıyor. Yine burası da şuraya denk geliyor. 1 oluyor. 1, 1, toplam 2. Doğru cevap A seçeneği. FK artı FK artı 1 artı FK artı 2 artı FK artı 3'ü tek çift olarak değerlendirelim. K'yı çift olarak düşünüyorum ilk seferinde. Çift olursa bu çift, bu tek. Yani parantezin içinden bahsediyorum. Bu çift, bu tek olur. Çiftse burada yerine yazarım. Çiftleri direkt bir ekleyerek K artı 1. Şu da çift, ona da bir ekleyeyim. K artı 3 şeklinde yazarım. Tekleri de bir çıkararak yazarım. Yani K ve K artı 2 diye yazıyorum. Şu fonksiyonda yerine yazdım. Buranın toplamı da 4K artı 7 oldu. 6 olmuş pardon. 4K artı 6 oldu. Çift sayılardan değer vereceğim. Bu şıkları sağlatıyorum diye bakıyorum. K'ya pozitif negatif dememiş. Herhangi bir tam sayı demiş. Negatif de verebilirim. 2 versem, yani negatif versem zaten eksi 2 versem negatif oluyor. Geçtim. 2 versem 8 artı 6 14 olur. Sağlattık 2 vererek 14 oldu. Yani sağlandı. 4 versem 4 kere 4 16 22 de sağlandı. Çiftlerden burası sağlandı. Şimdi tek için bakıyorum. K tek. K tek olsa yeniden fonksiyonu yazalım. Çünkü tek çiftlik durumu da değişti. Çok karışmasın üst tarafta. Bu tek, şu çift, bu tek, bu çift. Ardışık sayılar bunlar. Tek olanları şurada yazıyorum. 1 çıkarıyorum tek olanlardan. Bu k eksi 1, k artı 1, 1 çıkardım. Çiftlerden de 1 ekliyorum çiftlere de. Bu k artı 1'di, k artı 2 oldu. Bu da k artı 4 oldu. Bunların hepsinin toplamı da bize sonucu verecek. Yine 4k artı 6. 4k artı 6 da bu sefer k'ya 1 veriyoruz. Yani tek veriyoruz. 1 verince 10 elde ediyorum. 2 verince 8 artı 6'dan 2'yi veremem pardon. 3 veriyorum. Çünkü tek vereceğim. 3, 4, 12. 6 daha 18 elde ediyorum. 5 verince 4 kere 5 20. 26 elde ediyorum. 20 elde edilemedi. Az önceki denediğim çift durumda da yoktu. Doğru cevap olamayan durum D seçeneği. F ve G fonksiyonlarının birer bölümü gösterilmiş. Buna göre A aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. B şıkkına bakalım. F'in tersi 2. 2'yi getirdiğimde karşılığında B'yi görürüm. B'yi G'de yazdığımda yani G'nin karşılığında 1 görürüm. F'in tersinde 1 bizi A'ya getirir. Doğru cevap B seçeneği. A kümesi üzerinde tanımlı demek A'dan A'ya bir f fonksiyonu var. A kümesi 1'den K'ya kadar ardışık sayılar. B diğer yani görüntü, değer kümesi ve tanım kümesi aynı zaten. Bu ardışık sayılar olacak. Her biri farklı bir elemana gidecek. Yani istediği yere gidebilir ama hepsinin farklı elemana gitmesi şart. Mesela bu buraya, K'ya, bu buraya gibi. Sonuçta birebir ve örten olduğu için sonuçların toplamı buradaki bütün sayılar örtüldüğü için aslında 1'den K'ya kadar ardışık sayıların toplamı olacak. Bu da K, K artı 1 bölü 2'dir. Sonuç 55 olduğuna göre K çarpı K artı 1 eşittir 110 olmalı. Bu da 10 ve 11 olabilir. Yani K 10 iken mümkün. Demek ki A kümesi 1'den 10'a kadar ardışık sayılar. Sonuçlar da 1'den 10'a kadar. Yani görüntüler de bu şekilde. Fx ile Fy'nin görüntüsü 1'den 10'a kadar ardışık sayılar olabilir. Ve hepsi de birbirinden birebir olduğu için farklı olmalı.
36 için 4 ve 9 bulabiliriz. 16 için 2 ve 8'i bulabiliriz. Buradan farklı bulmamız gerekiyor. 9 için 1 ve 9'u bulabiliriz. 4 için 1 ve 4'ü alabiliriz. Ama 25 için tek seçenek var bu aralıkta 5, 5. 5, 5 yaparsam da 1'e birlik kaybolur. Yanlış olur. Yani D seçeneği olamaz. Sonucu 5 olan ilk sayı 15. F15, F1 çarpı 5 olur. F1 çarpı 5'te de 1 çarpı 5 yani içindeki 10'dan küçük olduğu için direkt 1 çarpı 5 deriz ve sonuç 5 olur. Sonucu 5 olan ilk sayı 15. 15'i ters çevirirsem 51 de olur. F51 de aynı şekilde 5 çarpı 1. Bu da 5 çarpı 1 diye çıkar. Yani 5 çarpı 1 10'dan küçük oluyorsa direkt 5 çarpı 1 diye çıkarıyoruz. Bir sonraki sayı 35. 35 3 çarpı 5 olur. F15 olur. F15 tekrar daha hala 10'dan büyük olduğu için çarparak gideceğim. 1 kere 5 olur. Bu da F5 ve yani F5 demeyeceğiz. 1 çarpı 5 diyeceğiz. O da 5 olur. Bir de F53 var bunun tersi. Aynı şekilde 5 çarpı 3 deriz. 15 olur. 15 de F1 çarpı 5 ve 5 olarak çıkar. Bir tane daha sayı var. O da 75. 75 önce 35'e dönüşür. 35 15'e dönüşür. 15 5'e dönüşür. F5 de 5 diye çıkar. 5 farklı durumdan en küçüğü bu, en büyüğü bu. En küçük için 15, en büyük için 75'i bulduk. Toplam 90. Doğru cevap E seçeneği. F of x'in 20 olmasını istiyorum. Öncelikle durumlara bakalım. F20, 20 eksi 0 yazılarak 20 olur. Yani 20'den küçük rakamı çıkarırım. F21, 20 eksi 1'den 20 olur. 22 eksi 2'den 20 olur. Demek ki FOF'un içine ben F20 yazsam, bu zaten F20, o da 20 olur. FOF'un içine yani bileşkenin içinde F22'yi bulsam, bu da 21 yapalım önce. Fark etmez ya da. Bir de 21 yazabilirim. Bunlar F20 olduğu için direkt 20'dir. Bir de bunların dışında F22'yi elde edebileceğim, F21'i elde edebileceğim durumlar var. F, F23. 23, 23 eksi 2'den 21 olur. F21'in de 20 olduğunu göstermiştik. Bir de F24. Yani F, F24. 24, 24 eksi 2'den 22 olur. Biz bunun F22'nin de 20 olacağını az önce göstermiştik. Burada. Bundan başka durum yok. 5 durum var. Doğru cevap E seçeneği.